Baba bana dondurma alsana.
İyi hadi gel. Kolay gelsin. Dondurma ne kadar?
En az on T L efendim. Ne kadarlık vereyim?
Buna ne gelirse artık.
Abi bana da dondurma alır mısın?
Kardeş gelirse eğer bu çocuğa da bir tane verir misin? Ee, hani bunun dondurması nerede?
Verdiğim paraya ancak bu kadar geliyor hemşerim.
Nasıl ya?
Neyi nasıl hemşerim? Süt pahalı, elektrik faturası yüksek, her şey ateş pahası olmuş. Daha sayayım mı?
Daha fazla saymana gerek yok. Anlayan anladı kardeş. Hadi kolay gelsin.
Abi bu külahın limonlusu var mı?
Lan yürü git. Sadesini bulduğuna dua et. Hadi bekleme, hadi.
Baba bizim paramız niye hiçbir şey yetmiyor?
Çünkü bizden daha aç insanlar var oğlum.
Baba karnı aç olan çok mu insanlar?
Yok oğlum, karnı değil, gözü aç olan çok. Karnı aç olandan zarar gelmez ama gözü aç olan memleketi yese doymaz.
Nasıl yani baba, memleketi kim yiyor?
Boş ver oğlum, boş ver. Yerin kulağı var. Şimdi konuşuyoruz diye derdimizi sonra kimseye anlatamayız.